İslam ülkeleri ortak ordu kurabilir mi? Merhaba arkadaşlar. Bir sabah uyandığınızda tüm haberlerde Müslüman ülke tek bir ordu kurdu manşetini okuduğunuzu hayal edin. Bu sadece bir haber değil, dünya siyasetini derinden sarsacak bir gelişme olurdu. Bugün sizlerle Katar'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesinde konuşulan bu büyük fikri, yani İslam İşbirliği Teşkilatı benzeri savunma paktı projesini ele alacağız. Bu sadece bir zirve haberi değil. Bu İslam dünyasının geleceğini ve dünya dengelerini değiştirebilecek tarihi bir olasılık. Geçmişten bugüne birlik hayali. İslam dünyasının bir gelme hayali çok eskilere dayanıyor. Selahaddin Eyyubi'nin dağınık Müslümanları toplaması ve Osmanlı İmparatorluğu'nun birleştirici gücü bu idealin en önemli örnekleridir. Ancak Osmanlı'nın yıkılışıyla birlikte batılı devletler, özellikle de İngiltere, Orta Doğu'yu parçalara ayırdı. Soğuk Savaş döneminde ise Müslüman ülkeler ya A B D ya da Sovyetlerin yanında yer aldı ve birlik kurma hayali sürekli ertelendi. Filistin sorunu ve yeni bir arayış. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulması, İslam dünyası için bir dönüm noktası oldu. Filistin sorunu, her işgalde neden birleşemiyoruz sorusunu sürekli gündeme getirdi. Mescid-i Aksa'nın bin dokuz yüz altmış dokuzdaki yangınından sonra kurulan İslam İşbirliği Teşkilatı, sembolik kararların ötesine geçemedi ve ortak bir ordu kurulamadı. Günümüz krizleri ve ciddi bir fikir. Günümüzde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı acil bir toplantıya zorladı. İşte bu toplantıda ilk kez ortak bir ordu kurma fikri ciddi şekilde tartışıldı. Mısır, Kahire merkezli bir askeri komutanlık önerirken, İran ise daha kapsamlı, NATO benzeri bir savunma paktı kurulmasını savundu. Kilit ülkelerin rolü ve Batı'nın endişeleri, böyle bir ordu kurulursa, güçlü ordusu ve savunma sanayisiyle Türkiye kilit rol oynar. Ancak bu durum, Batı ile ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Ayrıca liderlik mücadelesi veren İran ve Mısır ile A B D'ye yakın olan Suudi Arabistan'ın projeye katılımı geleceği için belirleyici olacak. Bu fikir, A B D için büyük bir sorun olur çünkü Orta Doğu'daki askeri gücü zayıflar. Avrupa'da enerji ve göç konularında benzer endişeler taşıyor. Türkiye'nin duruşu ve gelecek. Eğer bu girişim başarılı olursa, İsrail karşısında güçlü bir birlik oluşur. Eğer başarısız olursa, Müslüman ülkeler teker teker hedef olmaya devam edebilir. Türkiye, İsrail'le ticari ilişkileri durdurarak ve Uluslararası Adalet Divanı'ndaki soykırım davasını destekleyerek tavrını gösteriyor. Ancak asıl çözümün caydırıcı bir askeri güç kurmaktan geçtiğine inanılıyor. Filistin Devleti, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları içinde başkenti Doğu Kudüs olacak şekilde kurulana kadar mücadele devam etmeli. Peki sizce elli yedi ülkenin tek bir ordu kurması mümkün mü? Yoksa bu sadece bir hayal mi? Yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. Videoyu beğenmeyi,